İşte 13 Şubat Perşembe gününün canlı gazetesi, manşetimizi değiştirdik. Az önce Kanal D Haber'den aldığımız haberle Kabataş olayı kandırmaca mı? Bu soru belirleyecektir yarınki gündemi. Çünkü haftalardır, aylardır bu konu konuşuluyor. Bir şehir efsanesi. Kabataş'ta başörtülü bir kadına 100'e yakın erkek deri giysiler içinde saldırdı denilen olayın görüntüleri geldi biraz önce ve görüntülerde gördük ki öyle 100 kişi değil, 8-10 kişinin bir sözlü tacizi söz konusu ve 2 dakika süren bir olaydan bahsediyoruz. Bu görüntüyü sizlerle paylaştık ve Canlı Gazete'nin açılışında polisin Ankara'da İşçi Partili göstericilere yaptığı sert müdahaleyi de sizlerle paylaştık. Levent Kırca konuğumuz oldu. Olayların içinde gaz yiyenlerden biri. İşçi Partisi'nin İstanbul Milletvekili, İstanbul Belediye Başkan adayı Levent Kırca. Orada kendime gırgırına bir toma seçmiştim, onun gazını ben alırım diye. O toma gerçekten gelip bana gaz sıktı dedi. Biz sahip çıkmazsak bu ülkeye kim sahip çıkacak, uzun tutukluluklara kim karşı çıkacak diye de tepkisini dile getirdi. Canlı Gazete bu haberlerle çıkıyor. Bizden sonra ekranı Mirgün Cabas devralacak. Ömer Laçiner konuğu olacak. Ve bu fotoğrafta gördüğünüz müdahaleye uğrayan Ulusal Kanal muhabiri de yaşadıklarını Mirgün Cabas'a anlatacak. Biz saat 1'de tekrarımızla karşınızda olacağız. Yarın da 19'da yine Canlı Gazete'de buluşmak üzere efendim. Hoşçakalın.